Sayın seyirciler, Emrah Yanık oynuyor Part 11. Study 4. Study öğrenci demek değil miydi? Neyse. Benim aklım ermez öyle şeyler. Study çalışmak demek mi? Her neyse. Ana attı lan. Ananın ağzına. Oo adam. Aa, Emrah Yanık daha iyi attı. O nasıl bir şut? O nasıl bir şut? Kaleye bile girmiyor. Üst direkten sekiyor. Ha 19 numara ne yapıyorsun 19 numara? Emrah Yanık o ne biçim falso? O ne biçim falso? Seyircilere top gönderiyor. Galiba stadyumda kuzeni var. Ona top verecek. <laughs> Çok var la bu çocuk. Ana adı kaleci Panter yak. O kaleci benim kalecim olacak var ya. Baksana bizimkine. Yerden böyle yavaşça at, onu bile tutamadı gerizekalı. Emrah Yanık ooo 20, 22 lan attı. Adam atamazsa Emrah Yanık alıyor. Attı 20, Emrah Yanık aldı yine de. Puanlamaya göre.